Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhabalar herkese.
Yanımda Şeyhmuz var. Arkadaşlar, İlginç Siteler serimizin üçüncü videosundayız.
Üçüncüsü.
İlginç Siteler serimizin üçüncü videosunun sitesi Numbeo. Böyle mi okunuyor lan? Ben okuyamıyorum ha yabancı <laughs> terimleri. Numbeo mu? Nasıl okunuyor?
Oğlum bizim yabancı dil Türkçesi.
<laughs>
<laughs> Normaldir boşver.
Arkadaşlar bu sitede neler yapabiliriz? Şeyhmuz biliyor musun? Bilgin var mı?
Yo, ilk defa gördüm.
Heh. Abi bu sitenin şöyle bir özet geçeyim sana. Ne olabilir abi? Ülkeler var.
Abi burada ne demiş? Lokasyon seç diyor. Seç bir tanesini.
Ya ne olabilir?
Ya bir karşılaştırma mı yapıyor site?
Aynen karşılaştırma yapıyor. Ama bir eksiği var.
Demek ki videodan önce de biliyormuş. Ne, neyi karşılaştırıyor bu arada?
Hemen onu sana göstereceğim. Abi Türkiye'yi seçtik. Türkiye'nin hani şu bizi kıskanıyorlar olayı var ya, onu burada çözeceğiz.
Kim, kim bizi kıskanıyor?
<laughs> Almanlar bizi kıskanıyor ya, onu çözeceğiz.
Allah Allah. <laughs>
Abi restoranlarda yemek en ucuz restoranda elli beş liraya doyabiliyormuşsun Türkiye'de.
Ben bugün yedim, yirmi liraydı. Döner yedim. Niye yalan söylüyor işte?
Aslında ben de onu diyecektim. Bu fiyat baz alınan yer İstanbul.
Ama site ileri görüşlü bir site. <laughs> Diyor bugün böyle ama bu fiyatı göreceğiz diyor.
Birkaç ay geriden geliyor. Yani birkaç ay ileriden gidiyor.
İleriden gidiyor.
Burada işte McDonald's'ın fiyatı var altmış lira. iki kişilik orta yemek var. iki yüz elli liraya mal oluyormuş. Orta derken orta segment bir yemek. Kutu kola Pepsi on nokta iki T L demiş. Su şişesi üç, üç elli iki yaklaşmış.
Bu arada yaklaştı o fiyatlara.
Yani fiyatlar hemen hemen yakın.
Gerçi İstanbul'da odur, doğrudur.
Mesela süt, senin çocuk var alıyorsundur. Doğru fiyat.
Ben büyüdüğü için almıyorum da artık. O yaş, bu yaşlarda çok içmiyor.
on iki liraydı. Ben geçenlerde aldım, on iki liraydı.
Doğrudur.
Ondan sonra taze e, beyaz ekmek demiş. Bunu hiç kullanmıyorsun.
altı doksan sekiz, altı lira.
<laughs>
Gramını, gramajına göre fiyat iyi. Neredeyse alalım ya. <laughs>
Ondan sonra toplu taşımaların fiyatlarını vermiş. Mesela tek yön bilet, yerel ulaşım yani şehir içi yedi lira. Ondan sonra aylık geçiş normal fiyat, abonman fiyatını yazmış dört yüz otuz lira.
Ya şimdi bu sitenin nereye referans aldığı önemli ama yakın fiyatlar.
Taksi İstanbul'dur. Yani İstanbul'dur büyük ihtimalle. Taksi kalkış normal tarife on lira demiş. İşte benzinin litresine yirmi iki lira demiş. Burada geriden geliyor ama şurada bir şey daha vermiş. Bu ne? Menzil.
İşte kaç kilometre uzak uzaklığını mı söylüyor?
Kaç yok lan onu değil. Kaça kadar gidebilir onu bence <laughs> hesaplıyor. Ortalamasını hesaplıyor. on dokuzda yirmi yedi arası olabilir diyor.
Evet.
Ondan sonra Volkswagen Golf bir nokta dört. Bugünlerde sen araba arıyorsun sürekli. Mesela Volkswagen Golf'ün sıfır fiyatını sana yazmış. altı yüz dokuz bin ama beş yüz bin ile yedi yüz bin arası olur demiş.
O K D V'yi şey yapmamış bence, <laughs> yansıtmamış.
<laughs> Yok aslında fiyatı normal beş yüz bin ile yedi yüz bin arası.
İkinci eline bakıyorsun. Sıfır trilyon para.
Evet. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Şöyle aşağı doğru işte kamu hizmetleri var. Ondan sonra e, spor var.
Tamam.
Çocuk.
Bayağı bir şey var. Sen hangi ülkeyle karşılaştıracaksın bunu?
Aynen. Bizi kıskanan ülkeyle.
Almanya mı?
Öyle mi yapalım?
Ya ama en azından bizi kıskanıyor. Bizi kıskanmayan bir ülkeyle yapalım.
<laughs> Afganistan nasıl?
<laughs>
<laughs>
Abi yok yok. Daha düşük bir siteyle yap ya şimdi.
Hı?
Tam Almanya ile yap ya, sabır ya Allah.
Germany. Nerede Germany? Veyahut da Rus e, şey Yunanistan'da çok itişip kakışıyoruz.
Buraya gurbetçilerimiz de bir şey olsun.
<laughs>
İşi, işi ferahlasın. Bak Almanlar geldi. Bir dakika. Tabi burada birim fiyatı alacağız değil mi?
He?
Birim fiyatı baz alacağız burada.
Aynen.
Hadi alalım.
Abi asgari ücretimiz ne kadar?
dört bin iki yüz elli.
Almanya'nın asgari ücreti ne kadar?
Herhalde iki bin euro falandır. Tam bilmiyorum fiyatını.
Ücret. Abi Almanya'da asgari ücret bin beş yüz euro. Yani bin altı yüz euro. Ama asgari ücreti bin altı yüz euro alan yer yok. Minimum brüt iki bin iki bin beş yüz euro civarı alınıyor. Şimdi Almanya'nın bir asgari ücretiyle bin altı yüzden hesaplayalım. Ortalama fakir bir yerde yemek yersen on bir euro.
Ucuz restoranda.
Aynen. Yani bir döner yediğini varsayıyorum. bin altı yüz bölü on bir değil mi? Toplam yüz kırk beş tane döner yiyor. Abi dört bin iki yüz elli üç lira bölü elli beş lira mıydı?
Evet.
Türkiye'de de elli beş lira. Ki ortalaması İstanbul'da doğru. elli beş liraya bir döner yiyebilirsin.
Orada da Münih'i baz almışlar diyelim.
yetmiş yedi tane.
Evet. Abi adamlar nasıl kıskanmasın? Biz sağlıklı besleniyoruz.
Yani <laughs> yani bizim iki katımız, e, tüketebiliyorlar.
Daha fazla kilo alıyorlar.
Aynen.
Evet doğru. İyi tarafından bakalım.
İyi bakalım.
Şu anda nokta nokta haber modundayım.
Evet. <laughs> Başka, başka neyi hesaplayalım?
<laughs>
Toplu taşımayı geç.
Benzin hesaplayalım bence.
Yakıt. Aynen. Arkadaşlar bizim yakıtımız,
Bizim değil yani, yani depoda olmadığı için bizim olmuyor.
ya bizim değil, Türkiye'de yakıt. Ama niye?
Benzin diye arat ya.
Benzin. Heh, benzinin litre fiyatına yirmi iki T L yazmış ama bu yanlış.
Sitenin içinde saklanıyor.
Benzin fiyatı şu anda yirmi yedi yirmi sekiz liralarda geziyor.
yirmi yedi lira mıydı? Tamam yirmi yedi. Hadi biz, biz de birden olsun yirmi altı hesapla.
dört bin, dört bin beş yüz,
dört bin iki yüz elli üç.
he, dört bin iki yüz lan ne oluyor ya? dört bin iki yüz elli üç bölü kaçtı?
yirmi, yirmi yedi.
yirmi yedi. Abi yüz elli yedi litre, yani ortalama kırk litrelik bir depoda üç kere depoyu fullleyebiliyoruz bir maaşla.
Yeter abi. Onun dışında yeter. Yani biz aslında e, dünyada küresel bir ısınmayı ısınmanın önüne geçiyoruz. Daha az araba kullanarak.
yüz, aynen. Yani Türkiye'yi kıskanmaları gayet normal.
Kesinlikle.
yüz elli yedi dolardı değil mi? Şey, yüz elli yedi, e, litreydi değil mi?
Ben Türkiye'deyim. Ben Türkiye'yi kıskanıyorum. Evet.
Alabiliyoruz. seksen dört bölü. Almanya'yı hemen hesaplıyoruz. Benzinin litre fiyatı iki nokta yirmi. yüz elli yedi miydi?
Evet. Evet.
Bölü iki nokta yirmi. Abi aradaki fark dört kat.
yedi yüz yirmi. dört katı.
Sessiz mi kalacağız böyle? <laughs> Video boyunca.
<laughs> Lan ben bu kadar beklemiyordum farkı. <laughs>
Bölü yüz elli yedi yapsana bir. Tam kaç katı olduğunu göre verir zaten.
Hakikaten yazık lan. Yemin ederim yazık.
Tamam, bizden dört buçuk kat daha fazla arabaya binip daha az spor yapıyorlar.
Dört buçuk kat.
Yani böyle düşünmek lazım.
<laughs>
Şimdi Türkiye'de insanların kendi kendini motive etmesi lazım. Diğer türlü olmuyor.
Arkadaşlar bu sitemizin ismi de
Abi onun dışında günlük ne alıyoruz? Bir de ona baksana mesela. Kuru, fa-, kuru fasulye vesaire var mı?
Nembo.
Gıdayla alakalı bir şey.
Hemen bakalım.
İşte bizim tüketimde de pirinçtir.
Şöyle vermiş.
Bakliyattır.
Patates kilosunu vermiş ortalama. İşte domatesi vermiş. Tabi bu anlık güncelleniyor diye biliyorum bu site.
Hı hı. Bir şeye bakabilir miyiz?
Yani nasıl saatte bir kere güncelliyorlar fiyatları.
Ee, et var mı burada? Kırmızı et, beyaz et.
Pirinç beyaz demiş. Hemen şöyle yapsak, et desek.
Diye Türkiye için eti kaldırdık.
Heh. Yuvarlak dana. Yuvarlak dana nedir lan?
Tamam, dana kıyma herhalde. Bir kilo.
yüz kırk dört aslında fiyat doğru. Urfa'da da yüz kırk yüz elli liraya gidiyor.
Doğru doğru.
Bu nerede? Piyasaların içinde. Et desek, ha burada direkt. on üç euro.
O domuz etidir ya.
Hemen hesaplayalım.
Domuz eti falandır.
<laughs> Bak burada da bizi kıskanırlar. <laughs> Abi hesaplayalım hemen bunu da.
Ne, <laughs> neyini hesaplayacaksın?
He? Kaç kilo? Kaç kilo et yiyeceğiz?
Abi protein iyi bir şey değil zaten. Çok almamak lazım.
dört bin iki yüz elli üç bölü yüz kırk diyelim. Orada yüz kırk dört ama. otuz kilo et alabiliyoruz abi.
otuz kilo çok iyi bir rakam yani. Biz ayda ancak bir kilo yiyoruz. iki kilo hadi diyelim.
Ulan bir tane üstün olduğumuz yeri yakalasam var ya, başlığa onu taşırım. Almanya hakikaten bizi kıskanıyor diye.
Abi buluruz onu ya.
<laughs> Bin...
Patates ya da soğandan yapabilirsin onu.
<laughs> Aynen. Onlar bizde üretiliyor. Ne kadardı Almanya'nın asgari ücreti? bin beş yüz seksen dört.
bin beş yüz seksen dörtmüş.
Abi bin beş yüz seksen dört bölü
on üç.
Almanya on üçten mi alıyordu?
on üç, on üç. O domuz eti ya onlarınki. on üç doksan, on dört de hadi.
on üç doksan. on üç, hadi on dört diyelim. Biz ne kadar yiyorduk lan?
Biz on üç.
<laughs>
<laughs> Et yemeye yemeye zekanla mı gitti? dört kat ya.
Cahil. bin dört yüz şey dört bin iki yüz elli üç müydü?
Tamam biz otuz et, otuz kilo işte.
Bölü yüz kırk. otuz kilo burada da her şeyde dört katı ya.
dört katı.
Her şeyde dört katı.
Demek ki Almanya bizi dört kere kıskanıyor.
<laughs> Arkadaşlar bu siteye girip ülkeleri, ülkeleri karşılaştırabilirsiniz.
dört katı kıskanıyor.
Şu röportajlarda işte gurbetçi olup da Türkiye'ye gelen mutlu olan abilerimiz, ablalarımıza bu siteleri önerebilirsiniz. Sitemizin ismi, tekrarlıyorum, numbeo nokta com arkadaşlar. Ülkeyi seçip karşılaştırabiliyorsunuz.
Ben çok bir faydalı olduğunu görmedim. Faydası yok açıkçası.
<laughs> Site bizi kıskanıyor.
<laughs> Sen motiveni bozuyor.
<laughs> Hakikaten moralim bozuldu ya.
Bu siteyi de Almanlar yapmıştır. Kıskanıyorlar ya bizi.
Hakikaten moral bozuk. Bozuyor abi, bozuyor, moral bozuyor. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.